Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Redmi Note 13 Pro 4G telefon var. Bunu sıfırdan kurulumunu yapacağız. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuz şu arka tarafı. Şöyle ilerle butonuna basıyoruz. Türkçe diyoruz. İlerliyoruz. Türkiye deyip ilerliyoruz. Sözleşmeyi kabul edip ilerliyoruz. Wi-Fi'ye bağlamadan ilerleyeceğiz. Evet, şöyle kopyalama diyoruz. Şöyle Google hesabını eklemeden ilerliyoruz. Atla diyoruz. Daha fazla kabul et. Atla. Tamam diyoruz. Şöyle ilerliyoruz. Atla diyoruz. İlerliyoruz. Şu uygulamaları yüklemeyeceğiz. Evet, şöyle kurulumuz tamamlandı. Note 13 Pro 4G MIUI 14.05 8 256.